Değerli meclis üyelerimiz, oturumu açıyorum.
İskenderun Belediye Başkanı Yusuf Hamit Civelek başkanlığında toplanan İskenderun Belediye Meclisi gündeminde bulunan yirmi dokuz maddeyi görüşerek karara bağladı.
yüz nolu komisyon raporu. İtiraz no dokuz. Orhan Gökpınar, Çevre Mıntıkası bin dört yüz altmış sekiz ada dört parsel. İtiraz no yüz on bir. Ünal Barutçu, Çevre Mıntıkası bin dört yüz altmış sekiz ada üç parsel. İtiraz no yüz altmış altı. Ali Fuat Eski Ocak, Çevre Mıntıkası bin dört yüz altmış sekiz ada yedi parsel.
İskenderun Belediye Meclisi gündemindeki konuları görüşmek üzere Belediye Meclis Salonu'nda toplandı. Olağanüstü toplantıda kent merkezi için yapılmış olan bir Taksim beş bin ölçekli Nazım İmar Planı ile bir Taksim bin ölçekli Revizyon İmar Planı'na yapılan itirazların gruplandırılarak görüşülmesi yanı sıra İmar ve Şehircilik Müdürlüğü teklifi hakkındaki İmar Komisyonu tarafından hazırlanan raporlar görüşüldü.
Burası Yeni Devlet Hastanesi'nin hemen yanındaki bölge, Numune Mahallesi'nde. Burada e, mikro bölgelemede e, uygun olmayan alanlar çıktığı için bir kısım parsellerde kayıplar oldu. O kaybın azaltılması anlamında belediye terk yeşil alandan biraz daha konutu açarak, burada on sekiz uygulayarak ya da tekrar bir parselasyon çalışması yaparak bu mağduriyetin azaltılması amaçlandı.
Bir önceki oturumda İmar ve Şehircilik Müdürlüğü teklifi hakkındaki İmar Komisyonu raporundan doksan sekiz adedini görüşen İskenderun Belediye Meclisi son oturumda da kalan yirmi dokuz adet İmar Komisyonu raporunu da görüşerek karara bağladı.
Şu anda bizim gece kentsel dönüşümde düşündüğümüz ve uygulamaya çalıştığımız ve uygulayacağımız kişi yerinden edilmeyecek. Enkaz bedeli alacak, kira bedeli alacak ve sosyal bir çalışma yapılarak anlaşılacak. Kabul ettikten sonra bu uygulamaya girecek ki Türkiye'nin zaten şu İskenderun'un buna şiddetle ihtiyacı var. Başka türlü olmuyor zaten. Oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy çokluğuyla kabul edilmiştir. Teşekkür ederim arkadaşlar. İskenderun adına teşekkür ederim.